Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir Mastercam eğitim videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda ekranda görmüş olduğumuz iş parçamıza ait takım yollarının oluşturma işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız gibi en son oluşturduğumuz takım yolu diş açma takım yoluydu. Şimdi bu parçamız üzerinde bulunan delik delme işlemine ait takım yollarımızı oluşturalım. Delik delme işleminde ilk yapacağımız işlem punta matkabıyla bir ön delik delme işlemi. Hemen tornalama takım yollarını geçiyoruz. Genel takım yolları içerisinde drill yani delik delme takım yolunu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi karşımıza delik delme ile ilgili diyalog penceresi geldi. Burada ilk yapacağımız işlem matkap türümüzün seçimi. Punta delikleri punta matkabıyla delinecektir. Bu nedenle biz punta matkabını yani center drill'i seçiyoruz. altı milimetrelik punta matkabı. Çift tıklıyoruz ve punta matkabı ile ilgili parametrelere ulaşıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi matkabımızın çapı altı milimetre. Buradaki diğer parametrelerde herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. OK diyoruz ve bir önceki pencereye geri dönüyoruz. Takım numaramız beş, uzunluk offset numarası beş, istasyon numarası beş. İlerleme değerimizi milimetre bölü dakika cinsinden veriyoruz. iki yüz milimetre bölü dakika. Devir sayısı bin iki yüz devir bölü dakika. R P M Revolution per Minute. Coolant soğutma sıvımız şu anda aktif. Comment açıklama bölümüne punta deliği delme işlemi diyoruz. Bir sonraki yapacağımız tanımlamalar delikle ilgili parametrelerin tanımlanması. Simple Drill Number of Peck düğmesine tıklıyoruz ve ilgili pencereye geçiş yapıyoruz. Burada yapılacak ilk tanımlama delik derinliği, depth. Delik derinliği biliyorsak buraya yazıyoruz. Bilmiyorsak depth, derinlik düğmesine tıklayarak iş parçasının üzerinden de seçim yapabiliriz. Ben delik derinliğini eksi beş milimetre olarak biliyorum. Drill Cycle Parameters, delik çevrim parametrelerinde delik işleminin türünü seçiyoruz. Drill Contour Bore, punta deliği delme ya da tek seferlik delik delme, Peck Drill, gagalamalı delik delme, Chip Break, talaş kırıcılı delik delme, Tap, kılavuz çekme. Biz burada Drill Contour Bore'u seçiyoruz.
Bir diğer tanımlama deliğin başlangıç noktası. Deliğin başlangıç noktası iş parçasının tam ekseninde X'te sıfır ve alın yüzeyinde başlıyor, Z'de sıfır. Clearance yani matkabın işi bittikten sonra parçadan uzaklaşacağı maksimum emniyetli mesafe, bunu beş milimetre olarak belirliyoruz. Son tanımlamamız matkabın delme işleminden sonra parçadan uzaklaşacağı mesafe, bunu da iki milimetre olarak tanımlıyoruz. Bu değer aynı zamanda delme işleminden önce matkabın G sıfır sıfır hızıyla iş parçasına yaklaşacağı maksimum mesafe olarak da belirliyoruz. Bir diğer tanımlama dwell bekleme. Yani delme işleminden sonra matkabın bir miktar iş parçası içerisinde bekleyerek yüzeyde ve dip kısımlarda temizlik yapması isteniyorsa buraya saniye ya da milisaniye cinsinden değer girilir. Punta deliğinde böyle bir özelliğe ihtiyaç yok. Drill compensation, eğer deliğimiz parçanın dışına çıkacaksa patlatma mesafesini burada belirleyebiliriz. Bizim punta deliğimiz kör bir delik olduğu için yine bu özelliğe de ihtiyacımız yok. OK düğmesine tıklıyoruz ve punta deliği ile ilgili parametre işlemlerimizi tamamlıyoruz. Bir diğer işlemimiz yine iş parçamızın ekseninde bulunan deliğin delinmesi. Yine tornalama takım yollarımıza giriyoruz. Genel tornalama takım yollarından drill'i seçiyoruz. Drill ile ilgili diyalog penceresi karşımıza geldi. Bu sefer seçeceğimiz takım helisel matkap. Evet, matkaplara geliyoruz. Matkap çapımız on beş milimetre. Matkabımızı seçtik. Çift tıklıyoruz ve matkapla ilgili parametrelere ulaşıyoruz. Matkabımızın çapı on beş milimetre, uç açısı yüz on sekiz derece. Burada başka herhangi bir parametre tanımlaması yapmamıza gerek yok. OK diyerek bir önceki pencereye tekrar geri dönüyoruz. Takım numarası altı, offset numarası altı, istasyon numarası altı. İlerleme değeri yüz elli milimetre bölü dakika. Devir sayısı bin iki yüz devir bölü dakika. Maksimum devir sayısına yine ihtiyaç yok. Coolant soğutma sıvısı aktif. Comment açıklama bölümüne on beş milimetre helisel matkap delik delme işlemi diyoruz. Bir sonraki yapacağımız parametre tanımlamaları delikle ilgili parametreler. Simple Drill Number of Peck düğmesine tıklıyoruz ve ilgili pencereye geçiş yapıyoruz. Burada yapacağımız ilk tanımlama delik derinliği ile ilgili. Delik derinliğini biliyoruz, yirmi beş milimetre. Eğer bilmiyorsak depth derinlik düğmesine tıklıyoruz ve iş parçasının üzerinden delik derinliğinin seçimini mouse'la yapıyoruz. Cycle bölümünde delme işleminin türünü seçiyoruz. Drill, Contour Bore ya da Peck Drill. Drill Contour Bore'u seçiyoruz. Delik başlangıç noktasını tanımlıyoruz. İş parçasının tam ekseninde ve tam Z sıfırda parça yüzeyinden delik başlıyor. Clearance takımın emniyetli uzaklaşma mesafesini yine beş milimetre olarak tanımlıyoruz. Retract, geri çıkış ve delme işleminden önce iş parçasına kesici takımın G sıfır sıfır hızıyla yaklaşacağı maksimum mesafeyi de yine iki milimetre olarak tanımlıyoruz. Dwell, eğer delme işlemi sonunda matkabın delik içerisinde beklemesi isteniyorsa buraya matkabın iş parçasının dışına çıkış mesafesini de istiyorsak burada diğer tarafından çıkacaksa, ancak bizim deliğimiz kör delik olduğu için böyle bir parametre tanımlamasına da bizim ihtiyacımız yok.
Drill tip compensation, eğer delik iş parçasının tanımlıyoruz. Ancak
OK diyoruz ve delme işlemiyle ilgili parametrelerimizi tamamlıyoruz. Böylece punta matkabıyla delik delme ve delik delme işlemlerimize ait takım yollarımızı oluşturduk. Şimdi bu takım yollarının katı simülasyonunu izleyelim. Bütün takım yollarımızı seçiyoruz. Solid Verify katı simülasyon düğmesine tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi katı simülasyon ekranı karşımıza geldi. Şimdi bütün takım yollarımıza ait simülasyonumuzu izleyelim. Alın tornalama, dış çap tornalama, trapez kanal açma, U kanal açma, Finish tornalama, diş açma, punta deliği delme ve delik delme. Hemen parçamızın dörtte birlik kısmını keserek detaylara bakıyoruz. Herhangi bir problem yok. Tekrar parça ekranımıza geri dönüyoruz. Bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like yani beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak, bizimle kendinizi C A D C A M konusunda geliştirmek, aynı zamanda bizlere de bu konuda destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.